Burada olacağından emin değildim. Ben de değilim. Hayatımın en güzel vedasını yazmışsın bana. Yüzüme bakmadan. Bir daha yüzüne bakamayacaksam... Evet, bakamadan. Akgün, ben o tahmin ettiğin kişi değilim. Yani... ...değilim, o geceden sonra olamam. Sen beni gözünde fazla abartıyorsun. Giderken tesellim bu mu olacak? Seni yanlış tanıdım mı telkin ediyorsun bana? Hayır telkin etmiyorum. Yani dün geceden sonra bilmiyorum. Bilmiyorum ben artık bir şey bilmiyorum yani iyi değilim. Bak bana. Bizi ezberletilen her şey yalan dolan. Anlar var sadece bazı anlar. Her şey anlarda ibaret sürekli sınandığımız anların toplamı. Hayat bu yani. Aralara mutlulukları serpiştirmişler işte. Ufak ufak. Dün gece söyledim sana ama... ...şimdi gözlerin içine bakarak... ...yazdığımı anlayan... ...beni tanıyan... ...beni bilen... ...şu gözlerine bakarak Tekrar söyleyeyim. Sen masumsun, sen temizsin. Hep öyleydi. Öyle de kalacaksın. Kendinle uğraşma. Haksızlık yapma kendine. Ya bir sabah güneşiyle. Unutmak istemiyorsam seni. O zaman iyi biriymişim gibi hatırlarsın. Her şeye geri mi döneceksin? Hı? Bilmiyorum. Tamam. Bak, her neye geri dönersen dön... Annenin sesini sakın unutma tamam mı? Kolyeni de çıkarma. Çünkü o seni koruyor. Sen de benim söylediklerimi aklından çıkarma. Ağlama demiştim ya sana. Hiçbir şey için. Üzülmen gereken şeylere üzül demiştim. Üzerine vazife olmayan şeyler için gözyaşı dökme. Bak yine düştü buradan. Bir pıtı. ...sakın yapma. yapma. Selim sakin ol. Lan! Selim! Yağmur uzak dur oradan! Yağmur uzak dur! Selim! Yağmur! Selim yapma! Uzaklaş oradan! Selim! Ya. Baba! Selim! Lan bak seni gebertirim yapma. çocuk! Ya baba! Bak seni gebertirim! Yapma ya Selim! Ya Bu kızdan uzak duracaksın Yağmur! Sakin ya ol aman. sakin ol! Bak seni sakin gebertirim ol, çocuk! Yap. Yapma! Yapma ne olur! Benim Selim. kızımdan uzak duracaksın! Selim! Benim. Baba! Benim kızımdan uzak duracaksın! Selim ya Baba. Bak seni öldürürüm! Postunu yere sererim! Duydun mu lan beni? Ya baba Hı. dur! Dur Akgün ne yaptı biliyor musun? He? Yağmur bak, bu çocuktan uzak duracaksın. Kim kurtardı seni sanıyorsun ha? Bu çocuktan uzak duracaksın! Ya bu ifadeyi kim geri çektirdi sanıyorsun sen? Tamam, tamam, tamam canım. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam, tamam canım. Selim tamam, indir ama tamam. silahını tamam. indir, silahını tamam. indir. Tamam, yok bir şey. Hattin tamam. dün kurtardı seni. Bak, bak ben seni son kez uyarıyorum. Kızımın yanında dolaşmayacaksın. Ailemin etrafında seni görmeyeceğim. Kafana sıkarım. Leşini şuraya atarım. Ya vur geç arabaya. Duydun mu lan beni? Sonuç. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.